Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane daha video geliyor şu an. Durun bir saniye, kapıyı kapatacağım. Hemen. Evet, kapımızı kapattık da yarım saat girecek şimdi ya. Üf. Arkadaşlar bu girsin, ben size tekrardan videoyu açarım. Arkadaşlar tekrardan geldim. Yani e, girdi bu oyuna. Yarım saattir bekliyorum neredeyse. Şu anahtar abi yanlış yaptık. Niye vermedi bana? Neyse boşver. Repeat'e şeyimiz varmış. Yok ya, durun bir saniye. Heh. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Biraz ses var. Girdik, durun bak. Ben şöyle bir şey yapıyorum hep. Aa, şu an neden on tane. Araştırma yapıyorum işte. Alalım toplamı falan. Şöyle bomboş sıkıyorum işte. Arkadaşlar siz kaç parmak oynuyorsunuz? Ben beş oynuyorum. Şuraya mı alsam ya? Bir saniye. Butonları. Tamam, orada hiçbir şey yokmuş. Ben bunları... Aa! Dur ya, kabin görünümünde kalsın. Ya, kabin görünümü olur ki. Abi içeriye bak. Oho. Tamam hadi klasik görünüm ya. Tamam kaydet. Kaç kişi atlar? Şu an üç dört kişi bir yere nereye gitmiş olabilirler? Yasyana'ya. <coughs> Yasyana'ya gitmiş olabilirler. Başka da bir yer bilmiyorum. Oo, şu an oha. Bayağı kişi atladı. İnşallah. Ama alırız gibi ya burayı. Alamazsak da Allah bilir işte. Alamazsak Yani bir şey söyleyemem mi? Alamazsak alamayacağız. Şansımıza. Hadi be. Kaç kişi var acaba ya? Oha. Abi adam bir yere atlayıp şöyle. Oy, on dört kişi, iyi kişi bu arada, iyi kişi. Ey bunlar çalışmaya başladı. Nerede silah buldun? Aa, bana vurulma. İnerim ben silah bulmak ya. Ne oldu lan öyle? Aa, dur. Tamam. Ben burada dururken adam beni nasıl görüp de vurma imkanı. Beş kişi kaldı lan. Biraz ortaya dağılalım mı? Bence dağılalım gidelim ya. Direkt dalmamız lazım. Nasıl oğlum? Ya öf. Abi dolu mudur ya? Ya. Small Town'a atlayalım. Tekrar gitsem gidebilir miyim? İmkanım olduğunu sanmıyorum. Lan oğlum. Kanka yeter mi? Tamam geldik geldik. Abi galiba kimse yok ya. Var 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 var. Vallahi çalışma var. Vallahi çalışma var. Oo, iki kişi var abi de. İçeride bu arada benim videomun sesini duydum da şşş.
Ay diğer adam nerede? Ses vereyim de çıksın ya. Ya aga böyle bir şey yok ya. Öf. Neden neymiş söyleyeyim arkadaşlar. Şarjdaymış benimki. Ben niye, ben de diyorum ki niye oynayamıyorum ben ya. Öf. Bir gameplay, gameplay daha atayım. Ona kazanma imkanım olduğunu söyleyeyim. Ay gir Allah aşkına. Öf, öf. Ben, ben <laughs> işte yani böyle olunca böyle işte. Ya öf, şey, boş verin ya siz. Ay bas git. Bas git. Şöyle hoppa. Dayı hoppala. Al şunları, tam yeter. Yeter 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 yeter. Tam yüz yirmi tane yeter artık. Hadi lan hadi lan. Oo bitirdik. Tamam. Bu arada üstüm nasıl? Dünkü videoda almıştım. Dün müydü? Galiba, galiba dün attım ya. Hatırlamam fazla. Yine şuraya gideceğim. Belalım. Belalı. Erken atlayacağım bu sefer. Adamlara şey olsun diye işte. Ne bileyim ya. Öf. Aman anladınız siz ya. Şey erken atlamak, erken varmak için. Oğlum ya öf. İşte. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar komik miyim yazın lütfen. Hadi ben giderim. Hadi bakalım gidelim. Abi. Lan yetişemeyeceğiz mi? Yetişeceğiz, yetişeceğiz. Aslında şuralarda bizim şey kilometremizi yazmamız lazım. Yazması lazım. Geldim gel gelmişim neredeyse. Tamam.
Kanka nasıl o kadar erken inmeyi... Abi git git. Git git gelme. Al şunu. Tamam. Adam bir bok bulamamış. A K. Tamam okey. Buradan M dört versene. M dört versene. A K verdi galiba. Yok. D P vermiş. Ben mal mıyım? Bu taraftan geliyor, bu taraftan geliyor. Dayı kimse de yok ki ya. Ne yapayım oğlum ben? Burada bir şey var, ne yaptım? Arkadaşlar karşıda, aha bak orada da orada da orada da orada da orada da orada da var. Bana geldi.
Bak. Hayır ya. Öf. Sikerim böyle iş ya. Ne buralarda adam olma, olmalı. Abi niye ben bu kadar kötü oynamaya başladım ya? Neyse olur böyle şeyler. Uç. Aa yetişemeyeceğim gibi lan. Galiba yetişemeyeceğim ya. Ya yetiştim lan. Ya yetiştim lan yetiştim. Ben ve o var. Hos. Ne oluyor oğlum? Anlamadım oğlum.
Tamam arkadaşlar, yani gameplay buraya kadardı. Ne oldu ben mi anlamadım oğlum. Neden böyle kötü oynadım ki ben şimdi ya? Neyse. Hadi arkadaşlar, bay bay, görüşürüz.